Geç kaldın artık.
Karşıdan.
Abi şey aşağı inebilir misiniz beyefendi?
dokuz yıl aradan sonra Formula biri tekrar İstanbul'a getirmiş olmaktan dolayı çok mutluyuz. Şimdi son dört yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bu projeyi bize görevlendirdiği için sıkı takip ediyorduk. E, neticede bu sene nasip oldu ve geldi. Şimdi on üç, on dört, on beş Kasım'da önümüzdeki hafta Intercity İstanbul Park'ta yarışı misafir edeceğiz. Şu anda bütün hazırlıklar bitti. Etrafta gördüğün gibi sadece kozmetik süslemeler yapılıyor. İşte yarışın reklam panoları konuluyor. E, peyzajla ilgili ufak tefek temizlikler yapılıyor vesaire. E, ama zaten ana işleri e, önümüzdeki ay bitirmiştik. İşte Ulaştırma Bakanlığımız asfaltımızı yeniledi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bütün temizlik, peyzaj, asfalt dışındaki onarımların hepsinde bize çok yardımcı oldu. Valiliğimiz e, bütün bu organizasyonu çok güzel organize etti. E, onun liderliğinde İstanbul'daki neredeyse bütün kamu kuruluşları bize çok yardımcı oldu. Sonuçta çok milli bir konu zaten. Yani iki milyardan fazla insan İstanbul ve Türkiye'yi seyredecek. E, Formula bir son yıllarda dünyada en çok seyredilen motor sporu ve genel olarak futboldan bile çok seyredilen bir spora dönüştü. Biz onun için İstanbul ve Türkiye'yi göstermek, tanıtmak için bu yarışı ille de getirmek istiyorduk. Ve başarılı olduğumuz için de çok mutluyum. Şimdi geriye sayıyoruz. Son bir hafta. Evet, e, motor sporlarının zirvesi olan Formula bir biliyorsun bu sene e, yirmi tane arabayla on takımın yarışması haline gerçekleşiyor. Sezonun sondan dördüncü yarışıyız. Bizden sonra üç tane daha yarış olacak. Ama muhtemelen burada Intercity İstanbul Park'ta sezonun şampiyonu ilan edilecek. E, Lewis Hamilton şu anda önde gidiyor. E, matematiksel olarak henüz şampiyon değil. Bu yarışta alacağı puanlarla şampiyona bitmeden İstanbul'da şampiyonluk e, tacını giyebilecek. Bu bizim için çok önemli. Şu anda bütün takımların lojistik ekipleri geldi. E, İstanbul'a peşi peşine kargo uçakları iniyor. E, feribotlardan tırlar çıkıyor. Aşağıda garajlar doldu. E, bütün takımlar da garajlara göre yerleştiler. Çok ciddi bir e, hummalı çalışma var aşağıda.
Düzenli bir şekilde görmeye devam edebilir miyiz?
Evet, biliyorsunuz Formula biri bu sene biz e, devletimize bir mali yük getirmeden üstlenerekten bütün sorumluluklarını Intercity olarak getirdik. Bence bu ideal formül. Yani devletin e, Sayın Cumhurbaşkanı himayesinde olması operasyonel bir sürü avantaj getirdi ama mali bir yük yüklememiş olmak da bence bu zor ekonomik dönemlerde çok doğru oldu. Ee, diğer ralli gibi, diğer başka sporlar gibi devletin parasıyla yapılmış bir işe dönüşmedi bu. Dolayısıyla bu zor bir iş modeli, yani özel sektörün üstlendiği, mali yükü çok yüksek olan bir işi yapmak, ben bunun devamını yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla biz önümüzdeki sene de Formula biri Türkiye'de yapabilmek için görüşmelerle devam ediyoruz şu anda ve çok kısa bir sürede sonuçlanacak gibi görünüyor. Ee, bütün hedefim tekrar etmek yarışı, evet.
Ya şey gibi olmasın da. Anladım, içeri mi alındı? İstemiyor. Ha, şimdi bizim